Selamünaleyküm arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, bilgimin yettiğince avans tabancasıyla nasıl ayar çekilir anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada birkaç husustan bahsedip ondan sonra araç üzerinde avans tabancası nasıl bağlanır, nasıl ayar çekilir anlatacağım. Şimdi avans nedir arkadaşlar? Avans pistonun üst ölü noktaya gelmeden önce e, sıkıştırdığı hava yakıt karışımını bujiler vasıtasıyla yakması demektir. Yani nasıl ki bir çakmağı yaktığımızda çıkan gazın e, yanması için belli bir zaman gerekmesi gerektiği gibi e, sıkışan hava yakıt karışımında yanması için belli bir zamanlama yapılması gerekiyor. E işte biz bu zamanlamaya avans diyoruz. Bu ayarımız e, ne kadar düzgün olursa hava yakıt karışımının yanması o kadar düzgün olur. Aracımızın verimli çalışmasını sağlar. E, şimdi arkadaşlar avans ayarına geçmeden önce yapılacak birkaç hususlar var. Bunlar ateşleme sağlamlığı, yani aracımızın buji, buji kablosu, e, ateşleme bobini, tevzi makarası, yani ateşleme ile ilgili bütün parçaların sağlam olması gerekiyor. E, herhangi birinde arıza olması sebebiyle bizim avans ayarımızın düzgün olmamasını sağlayacak. E, yani ateşlemedeki bütün parçaların sağlam olması gerekiyor. E, şimdi arkadaşlar trigger kapağı ve krank kasnağı demişim. E, burada onu araç üzerinde göstereyim. Şimdi aracın ayarı yapabilmemiz için arkadaşlar belli bir sıcaklığa getirmemiz gerekiyor. Aracımız doksan dereceye kadar, yani fan açısına kadar ısıtıyoruz. Daha sonradan rolantesini yedi yüz elli R P M olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi araca geçelim arkadaşlar. Oradaki bütün işaretleri ve avans tabancası nasıl bağlanıyor gösterelim inşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın başına geldik. Ee, ilk önce avans tabancası nasıl bağlanır onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu avans tabancamız. Avans tabancasının ışığın çıktığı yer burası. Ee, bu mandalı buna basarak e, biraz sonra göstereceğim zaten. Işığın yanıp sönmesini sağlıyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir mandalımız var. Bu mandalın işareti var. Sizin avans tabancalarında nasıl ayar, yani nasıl bir şekilde olur onu bilemem ama benim avans tabancasındaki işaret bu. Bunu birinci silindire giden, yani birinci bujiye giden kabloya bağlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bağladık. Şimdi burada iki tane de mandal var. Kırmızı ve siyah. Kırmızıyı artı kutbuna, siyahı eksi kutbuna bağlıyoruz. Onu da bağlayalım.
Tek kişi olunca biraz zor oluyor arkadaşlar da. Bunu artımıza bağladık. Siyahımızı da eksiye bağladık. Evet arkadaşlar, şimdi avans tabancamızın bağlantısı bu şekilde. Yani bağlamış bulunduk. Bunu zaten bağlarken aracımızın stop etmemiz lazım. Stop etmiş haldeyken bunu bağlıyoruz. Daha sonradan arkadaşlar aracımızı çalıştırıyoruz. Zaten biraz önce de bahsetmiştim. Aracımızın ideal sıcaklıkta ve yedi yüz elli R P M'de olması önemli. Şimdi arkadaşlar bizim araçlarda Tofaş grubunda avans ayarı, yani fabrikasyon avans ayarı on derece. sıfır dört on diye gözüküyor zaten arkadaşlar. Ben krank kastan işaretini on derece ile karşılaştırdım size göstermek için. Siz bu e, avans tabancasının ışını buraya tuttuğunuzda e, krank kastan üzerindeki işareti görmeniz için e, beyaza veyahut da siyaha veyahut da farklı bir renge boyamanızı tavsiye ederim. E, daha güzel bir şekilde, daha e, uygun bir şekilde gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bizim ayarın düzgün olabilmesi için on derece, yani şuradaki onu ve krank kastan üzerindeki çentiği birbirini karşılayıncaya kadar distribütörümüzü sağa veya sola çeviriyoruz. Şimdi arkadaşlar ayarı bu şekilde olacak şekilde yapacağız.
Şimdi arkadaşlar ayardan bahsetmeden önce şunu da bahsedeyim. E, distribütörde arkadaşlar sabitlemek için kontrol somun dedikleri bir somun var. Bu somun bizim araçlarda bu arkadaşlar. E, bu distribütörü sağa sola çevirebilmemiz için e, bunu gevşetmemiz gerekiyor. E, bunu gevşetmek için de bizim araçlarda on üçlük anahtar gerekiyor. Bunu e, sağa sola çevirebilecek kadar gevşetiyoruz arkadaşlar. Fazla gevşetmeyin. E, şimdi arkadaşlar bu distribütörü saat yönüne, yani bu tarafa doğru çevirirsek avansımızı kısmış oluyoruz. Eğer sol tarafa, yani saat yönünün tersine çevirmiş olursak avansımızı açmış oluyoruz. E, şimdi sizin araçlardaki ayara göre bunu sağa veya sola çevirmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela sizin araçta on beş derecedir ilk ayar. E, bunu ne yapmanız gerekiyor? Fabrikasyon ayarı ve yirmi ise e, avansınızı açmanız gerekiyor. Yani sol tarafa çevirmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela bizim araçlardaki gibi on derece ise ne yapmanız gerekiyor? on beş derece on dereceye kısmanız gerekiyor. Yani saat yönünün saat yönünde olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, eğer bizim araçlardaki gibi vakumlu avans varsa yani bunu körlemeniz gerekiyor. Ben şimdi ayarım bizim araçta ayar olduğu için, yani ayarı daha önce yaptığım için bozmak istemiyorum. Sadece size ışığı ne tarafa tutmanız gerekiyor onu göstereceğim. Ha, şundan da bahsedeyim. Eğer aracınızı L P G'de kullanıyorsanız bizim araçta fabrikasyon on derece, ben on üç derece olacak şekilde ayarladım. Neden? E, benzinin yanma sıcaklığıyla L P G'nin yanma sıcaklığı farklı. Yani benzin e, on derecede yanıyorsa e, bizim L P G'de on üç derecede on dört derecede olacak şekilde yapmamız gerekiyor. E, Evet arkadaşlar, şimdi aracı biraz öne alayım. Ee, şimdi tabancayı ne tarafa tutuyor tutarız onu göstereyim şimdi.
Aracımızı çalıştıralım. Çalıştırmak için anahtar gerekiyor tabi. Bir saniye anahtarı çıkartalım. Video duraklatayım bir saniye.
Evet arkadaşlar, arabayı şimdi çalıştırdım. Ee, tabancayı alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde elimize alıyoruz. Ee, burnunu bu şekilde buraya veriyoruz arkadaşlar. Mandalına basıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bakın, tabanca tutuyorum. on dereceden biraz daha açık. Ben L P G'ye göre ayarladığım için on üç derece on dört derecede falan. Yani bu şekilde arkadaşlar, çok basit. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtin. Gene yardımcı olmaya çalışırım.